Kozan tarihindeki yaşanan güzel olayları hatırlamaya devam ediyoruz ve yine tarihe uzanıyoruz. Bakınız, belgeler, bilgiler bizi neye götürecek? Evet. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Osmanlı'nın son döneminde bin sekiz yüz elli iki yılında Çukurova'ya gelen, Adana'ya gelen Fransız seyyah, oryantalist, tarihçi Victor Langlois. Adana'ya geldiğinde hırkasının üzerinde hilal ve yıldıza haç simgeleri var. Adana'da kaldı. Toros Dağları'nı dolaştı, Sis kentine uğradı. Oradaki manastırda konuk oldu. Ermeni manastırındaki ne kadar kitap varsa veyahut da mezar taşları varsa onların görüntülerini çizdirdi, bilgiler aldı. Dağlara gitti, Haçin şehrinin görüntüsünün resmini çizdirdi. İki yıl dolaştı. Bu Fransız oryantalistinin veya ressamının veya gezgincisinin ne işi vardı Çukurova'da? Fransa'ya döndüğünde bir kitap yazdı, onu ülkesine teslim etti. Victor Langlois diyor ki, Türklerin Adana'sı ve Batı dünyasının Kilikya'sı diye bilinen coğrafyada hep kavgalar var. O coğrafya hastalıklı bir bölgedir. Osmanlı Devleti oraya pek hakim değil. Aşiretlerin, derebeylerin, valilerin kavgası hiçbir zaman bitmiyor. Tarım çökmüş, ekonomi büyük çapta zayıflamış. Göçebeler dağlara gidiyorlar ve ovaya iniyorlar. Yerleşik hayat büyük çapta zarar görmüş. Ancak toprak o kadar verimli ki Fransa gelecekteki kendi çıkarlarını Çukurova'yı elde etmede görsün. Çünkü Çukurova toprakları Mısır'dan çok daha verimli ve geniştir. Evet, bunu söylüyor Fransız. Bu Fransızın yazdığı rapor ve kitap üzerine Fransa bütün dikkatlerini Çukurova'ya çevirdi ve Adana bölgesini elde etmek için kendince politika geliştirdi. Fransız oryantalistin raporundan sonra Fransa'nın bütün dikkatleri Adana'ya çevrildi ve Fransa'nın bölgemizdeki faaliyetleri arttı. bin sekiz yüz altmış beş yılına gelindiğinde o zamanki Osmanlı hükümetinin önde gelen üyelerinden Ahmet Cevdet Paşa bir gün İngiliz elçilik tercümanının yanına gelip şu teklifte bulunmasını hayretle karşıladı. İngiliz diplomat diyordu ki, sizler Adana vilayetinde kontrol sağlayamıyorsunuz. Orada derebeyler var. Bize müsaade edin, oraya biz askeri güç gönderelim, derebeylerin gücünü kıralım, düzen sağlayalım. İngiliz elçisinin bu isteğini Ahmet Cevdet Paşa kabul etmedi. O düşünüyordu ki bir yabancı ülke İngilizler Adana'ya burnunu sokarsa oradan çıkmazlar. Bir yabancı ülkenin Adana'ya müdahale yapması demek oradaki Ermeni isyanlarının da hızla gelişmesi anlamına gelebilirdi. Bunu gördüğü için Ahmet Cevdet Paşa, Osmanlı Devleti kendi gücüyle bölgede yeni bir düzen kurmak, reform yapmak isteği ele alındı, tartışıldı. Uzun tartışmalardan sonra bin sekiz yüz altmış beş yılında Fırkayı Islahiye adıyla bir reform ordusu kuruldu. Ordunun başkanlığına Derviş Paşa getirildi. Bu ordu öncelikle göçebeleri toprağa yerleştirecek. Dağlara kaçmış köylüleri ovaya indirecek, köyler ve şehirler kurulacak. Tarım, ticaret, ekonomi, eğitim geliştirilecek. İşte bin sekiz yüz altmış beş yılında reform için Adana'ya gelen Derviş Paşa askeri kumandan, onun fotoğrafı. Derviş Paşa yöremize geldi. Önce Gavur Dağları'nda, sonra Kozan Dağları'nda operasyon yaptı. Kozan Dağları'nda Kozanoğlu beylerinin beli kırıldı, teslim alındı ve onların büyük çoğunluğu sürgüne yollandı. Kozanoğulları'nın bey ailesi İstanbul'a gitti. Önemli bir kısmı Yozgat'a ve Konya'ya sürüldü. Bir kısmı Halep ve Şam'a gitti. Hatta Libya'ya gitti. Yani Osmanlı coğrafyasının pek çok yerine dağıtıldılar ama en büyük grup Konya tarafına sürgün yapılmıştı. Ama bey ailesi de İstanbul'a gitti. İşte bin sekiz yüz altmış beş yılında Çukurova'da reform yapan, o yeni düzeni kuran operasyonun başkanı Ahmet Cevdet Paşa'nın fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Onun yaptığı reform sayesinde Kadirli, Osmaniye ve Kozan yöresinde yeni düzenle tarım gelişti, ekonomi gelişti ve bu gelişme Osmanlı'nın son zamandaki reformun çok güzel yanlarıydı. Evet, Adana vilayeti yeni baştan kuruldu. Kozan Sancağı bünyesine Kadirli'yi, Feke'yi, Haçindi'ye Sayın Beyliği aldı. Kozan Sancağı ikinci sınıf bir vilayet gibiydi. Osmanlı tarihe karıştığında bin dokuz yüz yirmi üç ila yirmi altı arasında Kozan Sancağı yasa gereği vilayet oldu. Ama bilinmeyen bir sebepten bin dokuz yüz yirmi altı yılında Kozan vilayeti dağıtıldı. Aradan geçen uzunca bir zaman sonra günümüzde Kozan halkı neden Kozan vilayeti dağıtıldı diye ortak bir isteğiyle Kozan'ı yeni baştan vilayet yapma düşüncesi canlandırılıyor. Karşımızdaki harita Osmanlı'nın son zamandaki o Fırkayı Islahiye reformundan sonra Adana vilayeti ve sancaklarını gösteriyor. Silifke, Mersin, Adana, Kozan ve Cebel Bereket yani Osmaniye sancaklarının bir arada olduğu Adana vilayetinin haritasını şu an görüyorsunuz. Ve o dönemin bir başka önemli olayı Ziya Paşa'nın Kozan Dağları'ndaki bir isyana müdahale olayı gerçekleşti. Yıl bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Kozan Dağları'nda Kozanoğlu Ahmet Paşa'nın İstanbul'dan kaçarak Kozan'a geldiği, isyan çıkararaktan Osmanlı'yı tanımayacağı hakkında bir mektup ulaştı Ziya Paşa'ya.
Ziya Paşa korktu. Ani bir müdahale yaptı. Askeri güçleri Kozan'a gönderdi. Horzum'un yukarısındaki Kilken Vadisi'nde yapılan bir savaşta Kozanoğlu Ahmet Paşa ve askerleri mağlup edildiler. Ahmet Paşa teslim alındı. Bu sefer Ahmet Paşa Libya çöllerine sürgüne yollandı. İşte Kozanoğullarının son kez isyanını önleyen ve onları mağlup edip sürgün yapan Ziya Paşa'nın fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Adana Valisi Ziya Paşa. O isyan olayında bir mektup Osmanlı arşivinden çıktı. Diyor ki bu mektupta, Osmanlı pis ve gaddardır ve gavurdur. Osmanlı'ya karşı şeriatı Ahmediye uygulayacağız. Değerli izleyiciler, şimdi Kozanoğullarının Osmanlı'ya isyan etmesi mümkün mü? Bu mektubu Ermeni ajanlar yazdılar. Alt tarafa mühür bastılar ve bu mektup gizlice Adana Valisi'ne ulaştırıldı. Vali de bu mektuba bakaraktan Kozanoğlu Ahmet Paşa'yı tehlikenin kaynağı gördü. Askeri kuvvetlere operasyon emri verildi ve Kozan Dağları'ndaki Kozanoğullarının ve bazı aşiretlerin gücü kırıldı, sürgün yapıldılar. İşte isyan çıkmasına sebebiyet veren o gizli mektubun kendisi bir ajan mektubu bu. Bu olaydan sonra Kozan Dağları'ndaki Kozanoğullarının gücü olmayınca oradaki Ermeni siyasi örgütlerin faaliyetleri giderek gelişti ve önlenemedi. Karşımızda o tarihi belge. Ve bir başka belge. Kozanoğlu isyanından sonra Kozan yöresindeki önde gelen şahısların yakalanıp sürgün edildiği hakkında bilgiler var. Ancak diyor ki İngiliz konsolosu bu olayı takip ediyor. Tarih bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Evet, bir isyan var o yörede. O coğrafyadaki isyanların tehlikesinin farkına varan Abdülhamit, yabancıların özellikle Ermenilerle işbirliği yaparak geniş arazi almasının tehlikesinin farkına vardı. bin sekiz yüz doksan beş yılında Orta Doğu'nun en büyük devlet çiftliğini Çukurova'da kurdu. Anavarza Kalesi, Kozan Kalesi, İmamoğlu Arası, Ovalık Bölge, Yılankale, Yüreğir Ovası ve denize açılan bir milyon yüz bin dönümlük Anavarza çiftliğini kurdu Abdülhamit. Padişahın amacı bu arazinin tapusunu ordu adına kesiyor, yabancıların o araziden toprak almasının önüne falan geçiyor idi. Abdülhamit bir şekilde Çukurova'ya yabancı müdahalesini, toprak alımlarını engellemek için ordu adına en büyük çiftliği kurdu, çalışma yaptı. Karşımızda Mercimek Anavarza çiftliğindeki bir çalışma anının şu an görüntüsünü izliyorsunuz. Evet, en büyük çiftlik Osmanlı'da. Ve o dönemin sonlarında Adana'ya gelen bir başka kişi, ünlü İngiliz ajan Gertrude Bell. Az önce filmini izlemiştik. bin dokuz yüz beş yılında Adana'ya geldi, Anavarza'yı gezdi, resimler çekti, sonra Tarsus'a gitti. yirmi yıl Osmanlı coğrafyasında dolaştı Gertrude Bell.
Osmanlı çöktüğünde bu genç ve güzel, gezgin, tarihçi ama asıl mesleği istihbarat olan, yani ajanlık olan bu kadın Osmanlı'yı paramparça eden Sevr haritasını çizdi. Harita üzerinde Suriye'yi, Ürdün'ü, İsrail'i, Arabistan topraklarını, Irak'ın sınırlarını tespit etti. Evet, Osmanlı'yı paramparça eden Gertrude Bell bin dokuz yüz beş yılı Nisan ayı sonlarında Kozan'a gelmiş. Anavarza Kalesi'nde iki gün kalmış ve oradan bol miktarda fotoğraf çekmişti. Evet, Gertrude Bell. Kozan şehri taş evleriyle, sokaklarıyla, caddeleriyle, camisiyle, kilisesiyle Osmanlı döneminden kalan efendim tarihin yaşandığı en güzel yer. Osmanlı'nın son döneminde Kozan'daki o camiye yakın cadde üzerinden taş evlerden kervan geçtiğini görüyorsunuz. Zaten Kozan tarih boyunca kervanların geçtiği, durduğu önemli bir ticaret merkeziydi. Evet, karşımızda deve kervanlarının tarihi Sis şehrinden geçiş anının görüntüsünü şu an izliyorsunuz. Evet, bir fotoğraf. Ve Kozan'ın farklı ve güzel bir fotoğrafı. Sol tarafta küçük cami, dağın eteğindeki Ermeni manastırı, taş evler ve konaklar. Bu tarihi fotoğraftan geriye ne kaldı derseniz, geçtiğimiz yıllarda e, manastırın eteğindeki Yaver'in konağı onarıldı, turizme açıldı. Evet, Osmanlı'nın son döneminde Kozan'ı yani Sis'i anlatan manastırıyla camisiyle en güzel bir fotoğraf ekrana geldi. Tarihi Kozan böyleydi Osmanlı'nın son döneminde. Ermeni manastırının yıkılmadan önceki giriş kapısı. Bir Ermeni kapının önünde bekliyor. Kapı açıldığında içeri giren insanlar orada dini ayin yapıyorlar. Evet, bu coğrafyanın en büyük Ermeni manastırı veya kilisesi Sis yani Kozan'daydı ve onun da kapısı bu şekilde görüntüye alındı. Manastırın en son din başkanı Sahak Efendi. bin dokuz yüzlü yılların başlarında kilisenin başpapazı oldu. Kendi idaresinde Van, Malatya, Konya, Maraş, Antep, Urfa, oradaki bütün Ermeni kilisenin başkanı veya merkezi Sis şehriydi. Evet, son Ermeni başpapazı Sahak Efendi'nin fotoğrafını görüyorsunuz. Evet, Sis Ermeni başpapazı. Onun döneminde Sis şehrinde, bakın bir fotoğraf daha ekrana geldi. Yaşayan Ermeni zenginler, oradaki Türk ileri gelenleri, Ermeni papazları bir arada bu fotoğrafı çektiler. Bu bir dostluk fotoğrafı. Tabii bu fotoğraftaki yaşanan dostluk bir zaman sonra bozuldu, yerini düşmanlığa bıraktı, savaşa bıraktı, beraberlik bozuldu. Yani Kozan'daki hatırlanan Türk-Ermeni beraberliğinin ya da dostluğunun en son ve en güzel bir belgesi şu an ekrana gelmiş oldu gördüğümüz gibi.
bin dokuz yüz on sekiz yılı sonları, Aralık ayı. Çukurova, Adana işgale uğradı. Bir yıl sonra yedi Mart bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Fransız Yüzbaşı Tayyar da arabalarla, atlarla, toplarla, silahlarla Kozan'a geldi ve Kozan şehri işgal edildi. İşgalcilerin yaptığı ilk iş binalardan ve okullardan, evlerden, her yerden Türk bayrağını indireceksiniz deniliyor idi. Kozan halkı çok rahatsız oldu. Gençler örgütlendiler. Düşmana karşı mücadele başladı. Evet, Kozan işgali acı günleri, katliamları ve gözyaşlarını beraber. Karşımızda Fransız askerlerinin, komutanlarının arabalarla Çukurova'ya gelişleri ve Kozan şehrini işgal etmeleri görüntüsü var. Kozan işgalindeki en önemli olay, o bölgenin aşiret reisi ve zenginlerinden üç kişinin işgal günlerindeki zulme karşı direnip o coğrafyayı terk etmesi, Kayseri'ye gitmesi, sonra Sivas'ta Mustafa Kemal'le buluşması olaydır. Bu olayın kahramanları Hasan Seylikoğlu solda ve orta yerde Kırıntılı aşiretinden Topaloğlu'nun Halil Efendi ve sağ tarafta Hulusi Kurdoğlu. Evet, bunlar baskılar karşısında Kozan'ı terk ettiler. Kadirli üzerinden Kayseri'ye gittiler ve orada bir müddet kaldılar. Bu ekip sonra Emmi Mustafa da bunlara katıldı. Mustafa Kemal'le haberleşildi. Sivas Kongresi'nden kısa bir zaman sonra Kozanlılar Sivas'ta Mustafa Kemal'le görüştüler ve ona Kozan'ı anlattılar. İşte o